Arkadaşlar merhaba. YBS mühendisliğin yerini alabilir mi? Böyle bir video yapmak istedim. Sıcak Fikir kanalındasınız. Ben Mustafa. Abonemiz ol, beğen, yorumla. Çünkü daha fazla kişiye bu içerik ulaşsın ki daha fazla bilgilenebilelim istiyorum. Arkadaşlar YBS mühendisliklerin yerini alabilir mi? Mühendisliğin yerini alabilir mi? Bu konuya farklı bir gözle bakmak lazım. IBM gibi şirketler, Microsoft gibi şirketler bakış açılarını değiştirdi. Tesla'nın sahibinden hiç bahsetmeyeceğim. SpaceX'in sahibinden hiç bahsetmeyeceğim. Zaten bakış açısı onun tamamen bu yönde. Bakış açısı şu artık arkadaşlar. Yazılımcı olabilmek için herhangi bir IT bölümünü bitirmenizin gerekmediği yönünde bir kanı var. Çünkü algoritmik zeka ve analitik zeka tamamen o sınavda, işte gmat sınavında olsun, ales gibi sınavlar olsun. Bu tarz sınavlarda, üniversite sınavlarında çözdüğünüz matematik sorularıyla tam olarak anlaşabilen bir nokta değil. Sizin analitik zekanız, kavramlara bakış açınız. Ve sadece bu yetmiyor. Ezber yetmiyor. Ezberleyebilmek yetmiyor. Çoğu kişi kod yazmanın ezber olduğunu düşünür. Hayır. Kod yazmak bu değil. Ötesi biliyorsunuz ki ona bakılırsa o zaman herkes kod yazabilen biri olurdu. Hukukçuların en iyi kod yazanlar olması gerekiyordu. Bildiğiniz üzere. Burada dikkatimizi çekmesi gereken nokta şu. IT'ci olmak için mühendislik gibi bir bölümü bitirmenin gerekli olmadığını düşünüyorlar. Ben düşünmüyorum. IBM, Microsoft gibi şirketler bu konudaki mülakat tekniklerindeki videolarını izleyebilirsiniz, inceleyebilirsiniz hepiniz. Tesla zaten bu konuda IT hakkındaki bölümlerin gerekli olmadığı, kendinizi ne kadar geliştirdiğinizin önemli olduğundan bahsediyor. Ve artık şundan bahsetmek lazım. Açık kaynak üniversiteler var. Nasıl, ne demek bu? AÖF'ten bahsetmiyorum. Açık kaynak üniversiteler nedir? EDX'tir. EDX. Bu platforma bir bakın. Burada açık kaynaklı dersler var. Yazılım hakkında, bilişim hakkında ve birçok konu hakkında. Moleküler biyoloji, uzaya kadar. Khan Akademi var, bakın. Bunun dışında Coursera var. Coursera'dan ücretsiz nasıl eğitim ve sertifika alabileceğinize dair bir videom da var. Bu videoyu izleyebilirsiniz. Kanalımda birçok yararlı video var. Bakabilirsiniz. İşinize yarayanı alın, işinize yaramayanı beğenmeme tuşuna basarak da tepkinizi gösterebilirsiniz. Hiçbir problem yok. Demokrasi var. Arkadaşlar, Artık böyle bir dönemde ben yazılım mühendisliği mi okuyayım, bilgisayar mühendisliği mi okuyayım, MIS mi okuyayım, yönetim bilişim sistemleri mi yani okuyayım? Bu çok önemli bir kavram değil. Yönetim bilişim sistemleri için yaptığım diğer videolar var. O videolara bakabilirsiniz. Yönetim bilişim sistemleri sizin işletmesel fonksiyonları da anlamanızı ve bilmenizi sağlayacağı için sizi çok iyi bir startup yöneticisi yapar. Sizi çok iyi bir iş analisti, sistem analisti yapar. Ama veri analisti olmak, sistem uzmanı olmak, ağ uzmanı olmak, bu tarz işler sizin kendi gelişiminize, mobil programlamacı olmak, sizin kendi yol alışınıza bağlıdır. Birçok ek seçmeli ders vardır. İsteyen işletmesel ders ağırlığını arttırır YBS'de, isteyen yazılımsal ders ağırlığını arttırır. Bu kişinin kendisini çok daha iyi tanıyabilmesini sağlayan bir noktadır. Bundan haberiniz olsun. Ancak sadece yazılım mühendisliği, bilgisayar mühendisliği gibi bölümleri okuyup aynı zamanda işletme yüksek lisansı yapan insanlar da var. Bu şekilde kariyer gelişimi yapan, işletme mühendisliği okuyan, bu mühendislikleri okuduktan sonra insanlar da var. YBS okuyanlar nasıl bir yüksek lisanslara yönelebilir? YBS okuyanlar kendi alanlarında yüksek lisansa devam edebilirler. YBS'nin akademisyen açığı da var biliyorsunuz. O yüzden kendi alanınızda yüksek lisansa devam edebilirsiniz YBS alanında. Şu an sayılı üniversiteler de var tabii ki. Gazi Üniversitesi de yakın bir zamanda YBS yüksek lisansı açtı bildiğim kadarıyla. Bunun dışında YBS okuyanlar da işletmesel ağırlığını arttırmak istiyorsa işletme yüksek lisansı yapabilir. Yani işletme alanında birazcık daha deneyim kazanmak istiyorum gibi bir tavırda bulunabilirler. Ancak bazı bölümler koşulludur. Her bölüm okuyan kişi yönelemeyebilir. Bunu söyleyelim. Peki YBS dedik, mühendislik mi YBS mi dedik. Aslında IT'de bunun pek bir ayrımı yok. Kendinizi açık üniversitelerden geliştirebilirsiniz. Açık kaynaklardan yararlanabilirsiniz. Bu şekilde zaten GitHub gibi bir olay var biliyorsunuz. İnsanlar kodlarını açık kaynak olarak paylaşıyor, inceleyebiliyorsunuz, düzenleyebiliyorsunuz, düzeltebiliyorsunuz, geliştirebiliyorsunuz. Bu şekilde kendinizi sürekli olarak gelişiminizi sağlayabilirsiniz. Bu video bu kadar olsun. Sorularınız olursa yorum yapmayı unutmayın. Sorularınızdan ayrı videolar çekeceğim. Yepyeni videolar gelecek. Bu alanda ve birçok alanda videolar gelir. İstediğiniz video şeklinde yazabilirsiniz. Kanala abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı ve beğeni yapmayı unutmayın. Hoşça kalın. Sıcak fikirle kalın. Kendinize iyi bakın.